Böyle soğuk oluyor diyor ben akşam yani. O soğuğu hissettim öyle. Esiyordu böyle, üf, Allah kimseye göstermesin ya. Güneş çıkacak diye. Hava buz gibi var ya, bugün buz gibi, Ağrı'dan bile gözüküyor şuradan. Hava buz gibi yani, gece taş, dağ, taş hepsi dondu böyle. Hatta bir saniye. Şuradaki dağ gözüküyor. Yağlıca'da. Hava apaçık ama soğuk. Güneşin çıkacağı şey müjdesi veriliyor. Yani güneş yine hala Yaylıca Dağı. Hava buz gibi var ya. Dün gece bir ayaz vardı, bir ayaz vardı. Böyle böyle değil. Yani şimdi hani donuyoruz böyle. Hafiften soğuk rüzgar esiyordu böyle. Üf, soğuktu, soğuk. Soğuk ne soğuk Allah'ım. Dışarıda kalan vahşi hayvanlar var ya, yani Allah yardımcıları olsun, vallahi sıkıntı ya. Buz gibiydi lan, hava buz gibiydi. İlk kez, ilk kez bizim ev böyle soğuk oluyor diyor ben akşam yani. O soğuğu hissettim öyle. Esiyordu böyle, üf, Allah kimseye göstermesin ya. Of, vallahi böyle zemin olmuş var ya, buz kesilmiş bu şekilde. Dün kar yağdan dolayı kar eridi. Zemin ıslak, zemin böyle taş olmuş, taş. Ağrı'dan bile gözüküyor yani, nasıl göstersem ona. Şu hafiften ağacın altındaki bir şey var ya. Ağrı Dağı, Ağrı Dağı gösteriyor, güneş de çıktı, çıkacak. Gökyüzü çok açık böyle, hiç bulut yok. Aynen, hiç bulut yok. Muhteşem bir ayaz vardı ya, Allah kimseye göstermesin.